Fakirlikten kurtulmak ve iyi yaşamak için ne kadar para gerekli? Ve sadece para biriktirerek bu hayata ulaşmak gerçekten mümkün mü? Fakirlikten kurtulmak ve gerçekten iyi bir yaşam kurmak için sence ne kadar para kazanmamız gerekiyor? Dur bir düşün. Bu sandığından çok daha derin bir soru. Çünkü cevap sadece rakamlarda değil, zihninde, sistemde ve seçimlerinde gizli. Fakirlik nedir? Fakirlik yalnızca cebindeki eksik para değildir. Fakirlik, geleceğe dair umudun silinmesi, seçeneklerinin elinden alınmasıdır. Bazı insanlar bir lokmayla zengin hisseder. Bazıları ise milyonlar içinde hala yoksulluk korkusuyla yaşar. Çünkü zenginlik ne kadarın olduğu değil, ne kadar özgür olduğundur. Gerçek zenginlik ne istersen onu almak değil, ay ne istemediğini seçebilme özgürlüğüdür. İyi yaşamak için ne kadar para gerekli? Dünya genelinde konforlu, sağlıklı ve sosyal bir yaşam için gereken gelir ortalama şu şekildedir. Temel hayat, birinci iki yüz, birinci sekiz yüz dolar ayda, yani on dört. Sıro, yirmi bin altı yüz dolar yılda. Orta sınıf konforu, üçüncü bin, beşinci bin dolar ayda, yani otuz altı. Sıfır sırrın altmış bin dolar yılda. Kaliteli yaşam, yedinci bin, onuncu bin plus dolar ayda, yani seksen dört. Sıfır sırrı, yüz yirmi, bir bin plus dolar yılda. Gerçekten özgür hissetmek için yılda en az ellinci bin, yetmiş beşinci bin dolar kazanmak gerekiyor. Daha ileri gitmek için ise hedef yüz bin dolar ve üstü. Ama bu yeterli değil. Sadece para biriktirerek bu noktaya ulaşabilir misin? Cevap net hayır. Neden mi? Enflasyon birikimini eritir. Ortalama gelir yetersizdir. Zaman senden hızlı akarken birikim yavaş kalır. Sadece para biriktirerek bu seviyeye ulaşmak neredeyse imkansız. Biriktirmek seni hayatta tutar ama ileri taşımaz. Peki ne yapmalısın? Bu hayata ulaşmak için sistemini değiştirmen gerekiyor. Yani sadece biriktirme, üret, büyüt, çoğalt. İşte gerçek çözümler. Gelirini çeşitlendir. Maaş dışında freelance işler, dijital hizmetler, küçük girişimler yarat. Pasif gelir kaynakları kur. Yatırım fonları, dijital ürünler, temettü hisseleri, abonelik sistemleriyle zamanını satmadan kazan. Yeteneğine yatırım yap. Kodlama, dil öğrenimi, tasarım, yapay zeka kullanımı gibi beceriler uzun vadede seni sıçratır. Zihnindeki sınırları fark et. Bu bana göre değil diyorsan zaten kaybetmiş olursun. Zenginlik önce zihinde başlar. Finansal özgürlük formülü. Zenginlik eşittir yıllık gider çarpı yirmi beş. Yani eğer yılda elli, seni özgür bırakacak birikim, birinci iki yüz elli bin dolar. Bu seviyeye ulaşmak için sadece çalışmak yetmez. Doğru strateji, büyüyen gelir ve yatırımlar gerekir. Son söz, fakirlikten kurtulmak için ne kadar para kazanmam lazım? Cevap. Seni özgürleştirecek kadar ama sadece cebini değil, zihnini de özgürleştir. Sadece sabretme, strateji kur. Sadece çalı, doğru yönü seç. Çünkü gerçek zenginlik yalnızca bankadaki para değil, uyandığında yaşadığın hayatın sana ait olmasıdır.